Herif televizyona çıkmış, Rasim Kütahyalı'nın yanındaki bir sakallı herif. Ulan yavşak diyor bana.
Serdar Ortaç'la lan bu kadar da yavşak olmayın. Yavşak olmayın.
Ben bir şey yapamıyorum. Kime dava açacağım? Sanki kazanacağım.
Allah sizi affeder mi bilmem ama.
E bu kız da Rabbin bana vereceği cezayı nereden biliyorsun? Zaten vereceğini vermiş.
Serdar Ortaç bitmiş, bitmiş.
E bu da Serdar bitmiş diyor.
Yoksa Serdar Ortaç bitmiş.
Ee, Serdar Ortaç gibi yani böyle omurgasız birisiyle sahneye çıkması. Sanatçı demiyorum zaten Serdar Ortaç'a da. Sanatçı demiyorum zaten Serdar Ortaç'a da.
Mahkemeye ver diyor. Oğlum direkt söyleyecekleri şu: sen topluma mal olmuş bir adamsın, sana yavşak da diyebilirler, öküz de diyebilirler. Direkt. Ya bu kadar olmaz baba ya. Ulan nedir bu şöhret, ünlülük nedir ya? Ya ben istemiyorum ünlü falan olmak moruk ya. Başkası yapsın abi bilsem ki. Ulan normal insan olsam en azından kavga ederdim ya.